Bir azınlık hükümeti seçime kadar dıştan destekli. İlk telefon bağlantımızda Halkın Partisi Genel Sekreteri Sayın Gülşah Sanver Manavoğlu var. İyi sabahlar diliyoruz Sayın Manavoğlu.
İyi sabahlar Damla Hanım, hayırlı yayınlar.
Evet, deyim yerindeyse kilitlendik Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayına. Ülke kilitlendi çok uzunca bir süre. En nihayet Ulusal Birlik Partisi kurultayı tamamlandı. Faiz Sucuoğlu başkanlığa getirildi ve hemen hükümeti kurma görevi verildi Faiz Sucuoğlu'na Cumhurbaşkanı tarafından ve dün siyasi partilerle ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret ettiği Halkın Partisi'ni, Toplumcu Demokrasi Partisi'ni, Cumhuriyetçi Türk Partisi'ni, Yeniden Doğuş Partisi'ni ve MP olarak değerlendirilemez ama Bertan Zaroğlu'nu ziyaret etti. Bağımsız milletvekili olarak ziyaret gerçekleştirebilir. Çünkü YSK'nın bununla ilgili bir kararı vardı.
Evet.
Dolayısıyla seçime girmiş bir parti değil. Dolayısıyla MHP'yi de ziyaret etti demek doğru bir tanım olmaz, doğru bir ifade olmaz. Şimdi ne konuşuldu? Mesela açıklamalar yapıldı bu görüşmeler sonrasında. Hem Sayın Kudret Özersay'ın hem Sayın Sucuoğlu'nun açıklaması oldu. Anladığımız kadarıyla HP geniş tabanlı bir hükümet önerisinde bulundu. UBP'nin bir önerisi oldu mu? Yoksa aslında hükümetin çalışmalarını tamamlayıp muhalefeti ziyaret etti diyebilir miyiz?
Şimdi tabii en son söylediğiniz cümle aslında sorunuzun cevabıdır. Aslında hükümeti tamamlayıp da muhalefeti istişare amaçlı, bilgilendirme amaçlı bir ziyaret olduğunu anladım ben dünkü heyeti kabulümüz sonrası yapmış olduğumuz konuşmalarda. Ama en baştan şunu da söylemek isterim. Yani bugünkü ziyaret konu, dünkü ziyaretin randevusunu işte anlaşırken, saatini anlaşırken bizi aradıklarında hangi saat size uygundur dediklerinde ilk önce bize gelmelerini biz tercih ettik. Çünkü orada tekrardan ülkenin ihtiyacı olan ve toplumsal anlamda da gerçekten şu anda halkın görmek istediği bir yapıyı en azından önceden teklif edip tekrardan hatırlatmak için diğer partileri ziyaret etmeden bir ortam yaratmak istedik. O da neydi?
Hı.
Bizim kendi söylemlerimizi biliyorsunuz, bir senedir zaten yineliyoruz.
Hı hı.
Ve bu dönemde de bunun bir ihtiyaç olduğuna ve bir ülkenin geleceği için moral anlamında da ciddi teşvik olacağını düşündüğümüz bir yapıyı önermeyi yine dünkü heyetler arası toplantıda yineledik biz.
Hı hı.
O da neydi? Onu da söyleyeyim isterseniz. Daha önceki hükümet kurulma aşamasında hatırlarsanız bundan yaklaşık işte 11 ay önceydi sanıyorum. Konuşmuş olduğumuz bir yapı vardı. O da neydi? Ne dedik? Madem ki bu kadar çok sıkıntı var, pandemi de halen daha devam etmektedir ve yasal konularda hızlı adım atılması gerekiyor ve yapısal anlamda da pek çok yasanın aslında hızlıca çıkması gerekiyorsa oy birliğiyle bunları hızlı bir şekilde geçirebilecek 37 kişiden oluşan bir koalisyon, seçim koalisyonu hükümeti kurulsun. İhtiyacı olan acil yasalar ülkenin hem teknik anlamda hem de seçimle alakalı diğer konulardaki yasal düzenlemeleri yapma noktasında ciddi anlamda yol alınabilsin ki bu aşamayı da en azından daha verimli kullanabilelim.
Hı hı.
Hatırlarsanız.
Hı hı.
Bizim de teklifimiz o zaman işte Halkın Partisi'nin ile birlikte Ulusal Birlik Partisi'nin ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de bu koalisyona girmesi, grubu olan üç partinin bunu oluşturması noktasındaki bizim söylemimizin de esas gereği aslında üç büyük partinin, üç grubu olan partinin, komitede de üyeleri olan partinin oy birliğiyle bu yasaları geçirme noktasında anlaştığı takdirde ve birlikte hareket ettiği takdirde hızlı bir şekilde her şeyi gerçekleştirebileceğini ve ülkenin önünü açabileceğini düşündüğümüz için. Ve halen daha da biz bu tezimizin arkasındayız.
Hı hı.
Bunu o dönemde de Ulusal Birlik Partisi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi bir türlü alıp gündemine koymak istemediler. Bu dönem zaten direkt olarak biliyorsunuz Faiz Bey geldiğinde aslında bir hükümet oluşumunu yaptıktan sonra geldiğini anladık. Bize herhangi bir bu konuda bir teklif yapmamasını, yapmadığını görünce ve anlayınca. Dolayısıyla bu konunun aslında Ulusal Birlik Partisi'nin hiç gündeminde olmadığını bir daha görmüş olduk.
Hı hı. Seçim tarihi konusu da nedir durum?
Seçim tarihi konusu en son Narin Şefik Hanım'ın meclis başkanıyla yapmış olduğu bir konuşma vardı biliyorsunuz. 15 gün kadar önce bu konuda kamuoyuna bilgi verilmişti.
Hı hı.
Narin Hanım demişti ki Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayını göz önüne aldığımızda parti meclisinin ortaya çıkması, kurulması, işte seçimin tamamlanmasına bakarsak dedi. O tarihten sonra 60 günü hesaba koymamız gerekir. Dolayısıyla en yakın seçim tarihinin de 9 Ocak olabileceğini söylemişti. Dünkü konuşmalarda, dünkü heyetler arası yapılan istişarelerde esasen bu tarihin de aslında konuşulmaz toplantı yapıldığı daha iyi anlamış olduk. Yani aslında ortada bir hükümet çalışması var, bir hükümet oluşumu var belli ki. Ve tabii ki bundan sonraki ihtiyacın bir seçim hükümeti olacak diye konuşulan hükümetin muhalefetle de anlaşarak meclisten bir seçim tarihi kararı çıkararak ilerlemesini düşündüğünü söyledi Sayın Sucuoğlu. Bunları konuştuk. 9 Ocak'tan bahsettiler ama 9 Ocak'tan da bahsederken tabii aynı zamanda seçim ve halk oylaması yasasında işte Yüksek Seçim Kurulu'nun sıkıntılı noktalarda bazı düzenlemeler yapılabilir dediğini hatırlıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunları bir ad hoc komiteyle birlikte görüşüp tekrar düzenlemek için bir adım atılabileceği ve aynı zamanda bütçe konusunda da sonuçta seçimden sonra bir şekilde aynı partiler kendilerini bir koalisyon içerisinde bulabilir veya işte bütçeyi de geçmemiş olarak karşısında bulabilir. Yine aynı ortamı geçen dönemde yaratmamak için, yani çünkü biliyorsunuz hemen arkasına yerel seçimler de olacağı için eğer bütçe geçmeden işte Ocak ayında bir seçim yapılırsa, bir de ondan sonra bütçenin geçme aşaması ve artı daha sonra yerel seçimin gerekliliği olan seçim yasaklarını da devreye koyduğumuzda aslında bütçenin iyice tıkanma ihtimali var. Yani geçen seçim bu tehlike yoktu, bu seçim daha tehlikeli bütçenin geçmemesi aslında.
Evet.
Bütçeyi de geçirme noktasında bir konsensusa varılabilir mi diye bazı konuşmalar oldu çeşitli modeller üzerinden. Tabii eğer devreye dediğim gibi bu iki yasanın da komitelerde görüşülmesi girerse bir miktar daha atabileceğini bu seçim tarihini kendi aramızda konuştuk.
Tarihin. Evet. Evet.
Ama herhangi bir sonuca daha varılmadı.
Yani bu noktada örneğin en fazla tartışılan konu seçime gidene kadar ki işte yurttaşlık ya da bir takım işte belirli kişilere belirli haklar tanınması gibi işte genelde seçim rüşveti diye tanımladığımız aslında bir takım şeylerin yaşanıp yaşanmayacağıyla ilgili bir tartışma yaşandı mı örneğin?
Yani şöyle dedi aslında Faiz Bey, işte 9 Ocak'ta seçim kararı da alırsak, bunu pazartesi geçirirsek meclisten seçim yasakları da başlamış olur. Herhangi bir rant dağıtımı veya işte menfaat dağıtımı da olmaz diye konuştu ama tabii biliyorsunuz bu biraz görecelidir bizim ülkedeki o dönemin bakanlığında kimin oturduğu.
Evet.
Çünkü sonuçta bakanın inisiyatifinde olan pek çok başka hak dağıtma, menfaat dağıtmalar var bizim ülkemizdeki bakanlıklarda biliyorsunuz. Yani bakanlar kuruluna getirmeden de pek çok şeyi aslında verebiliyor bakanların.
Evet.
O hakları vardır bazı düzenlemelerde ve usullerde. Bunu da yapmayacaklarına dair herhangi bir garanti Verilmedi. İstihdam konusunda da aynı durum vardı. Yani maliye sonuç olarak eğer bir şekilde istihdam konusunda yetki verirse bir bakanlığa, bunu götürüp de sözleşmeli dışındaki işte geçici gibi veya mevsimlik gibi yetkileri Bakanlar Kurulu'na götürüp onaylatması gerekmez zaten.
Hı hı. Evet.
Kendi alanında hallederler. Yani bunun ne kadar gerçekleşebileceği yanında soru işaretidir doğru bir şekilde.
Evet.
O yüzden bu konuda aslında ciddi bir söz verilmedi.
Evet.
Sadece işte seçim yasağı başlayacak zaten, ona göre de seçime gidilecek konuşuldu, nokta denildi.
Evet. Evet.
Ama herhangi bir tamam biz istihdam yapmayacağız veya birilerine işte vatandaşlık vermeyeceğiz veya birilerine bir herhangi bir menfaat sağlamayacağız denmedi. Çünkü biliyorsunuz pek çok başka menfaat noktaları da var. Dağıtılabilen menfaatler de var. Bu Kalkınma Bankası üzerinden
Hı hı.
krediler verilebiliyor. Aslında herhangi bir karşılığı olmadan biliyorsunuz siz de zaten bankayı zaman içerisinde sıkıntıya sokan en büyük sıkıntıların bir tanesi de buydu.
Evet.
Yani siyasi amaçlı kullanılıyor ne yazık ki.
Evet.
Pek çok kurumun içi ve bu kurumların içerisinde de pek çok sıkıntı yaratabilecek durum vardır. O yüzden bence çok hassas bir döneme girdik. Ve bu dönemde de ciddi anlamda denetlenmesi gerekir. Bundan sonra kurulacak olan hükümet ne kadar da seçim hükümeti olsa da.
Evet. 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 Peki, çok teşekkür ederim. Kısa kısa değerlendirmeler almaya çalışıyoruz dünkü görüşmelerle ilgili olarak. Tabii daha uzun değerlendirmelerinizi alacağımız bir başka programda da ağırlamak isteriz sizi.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar sizlere, iyi çalışmalar.
Teşekkür ediyoruz.